Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün on iki bin kupa olacağız. Az kaldı, dört kupa. Bir de burada iki tane büyük kutu var. Üçünü aynı anda açacağım. Zaten kutu açılım videosu değil bu. Kupa kasma diyelim biz ona. Leon'a yirmi beş rütbe yapmıştım. Önceki videomu izleyenler bilir. Karakterler böyle. Video çekmeden önce mesela Bibi çıkarmıştım. Lou çıkardım. Kutudan çıkmıştım kendinden. Neyse arkadaşlar, bugün dört kupayı kasıp o üç kutuyu açacağız. İnşallah bir şey çıkar. Ben aksesuarda razıyım. Bunun bir tane diğer aksesuarı eksik. Hani şey olan var ya, bin beş yüz değil, hani bin beş yüz can basan değil. Diğeri var ya, ultisini kullandığı zaman bir anda yavaşlatıyor etrafındakileri dur, durduğunda. O bir. O eksik. Sonra Edgar'ın bir tane hani ulti, hızlı ulti dolduruyor. O iki. Dynamike'ın diğer iki aksesuarı da eksik. Ben Dynamike'ı maxlamaya çalışıyorum. Az kaldı. elli tane güç puanı hemen hemen. Yok, kırk bir tane güç puanı lazım. on beş rütbe ve maxlamak üzere. Arkadaşlar kusura bakmayın ama ben pusacağım çünkü dört kupa, yani dört kupa lazım. O yüzden pusacağım. Az kaldı. Dedim hazır on iki bin olayım. Belki hani video çekeyim. Hazır video çekeyim işte iki bin şey on iki bin kupa olurken ben. Yani şu anda çekiyorum işte. dört kupa kaldı. Az kaldı. Oo, oo. Kaçıncı oldum ben? Dördüncü herhalde. Allah'ım ne olur dördüncü. Haydi bismillah. Yes be. Şu an gelsin. on iki bin kupayız. Ses açtım. Evet arkadaşlar. Zaten bu kısa bir video olacaktı. Merhaba. Arkadaşlar bir dakika, benim bir taktiğim var, deneyeceğim. Belki videoda karakter falan çıkar. S K T sıfır sıfır iki yazıyor. Sonra lan yazın. Ben kaç kere denedim ve güzel karakterler çıkardım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. otuz bir altın dedim. Bakmıyorum. Para çıktı. Vallahi para çıktı. Allah çarpsın. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok sevindim de. Arkadaşlar. Neyin kafası bu? Oy. Titriyorum şu an. Allah'ım. üç iki bir. Gelmiyor büyük ihtimalle. Evet ama Tara bana yetti. Oy oy, şu an çıldırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. beş yazma ama ya beş. Bir dakika, Dynamike'ı maxladık arkadaşlar. Bakın. Ve arkadaşlar görüşmek üzere. Tara çıktı. Tara. Budur ya. Çok sevindim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.